Sevgili seyirciler, e, bugün yirmi üç, tarihi unuttum birdenbire, e, <laughs> yirmi üç, e, e, yirmi üç Ocak, özür dilerim, birdenbire tarihi şey, şey yaptım. Biraz önce gördünüz, size e, biraz önce belirttim. İse günden futbolculara yönelik saldırıyla dost dolu Trabzon. Borsaya neler oluyor? Doğrusu aklını, aklarını teslim etmek gerekir. Şampiyonluk son maçta ve hatta son dakikalarda kaçtı. Ama Fenerbahçe camiası gözaltına alınan tüm kadınlar serbest bırakıldı. İstiyorum Hande Atay telefon attı, e, telefon attığımda Hande, ancak cinayeti esrarengiz hale getiren ayrıntılar var. Bugünkü savaşçımız Bakan bugün ilk kez bir isim açıklayıp e, resmen Washington nire, Ermenistan sınır kapısı nire? Önce Davut Güllüoğlu ise Laz Rock diyebileceğimiz bir müziğin Türkiye'deki öncüleri. Ülkemizdeki diğer dini liderlerin hemen olayı kınalamaları da etkili oldu. Çok hareketli saatler yaşandı. Silah zoruyla kaçırılan otomobil önde, polis arabaları arkada. Arasındaki yasa taslağı şimdiden kadınları ikiye bölmüş durumda.
Tanıyoruz ve müzakerelerden yanayız.
Uuu, o zaman
O zaman Türkiye
kadınların kavgası da hiçbir şeye benzemiyor doğrusu. Ee, aman yanlarına yaklaşmamak gerekir. Rum gemisinin yanaşma müsaadesi talebinin karşılanmasının mümkün olmadığı Mersin Liman Başkanlığı'na bildirilmiştir. Yani bu uzun şeyi bir kenara bırakalım. Ee, Türkiye der ki hayır arkadaş, siz herhangi bir şekilde buraya yanaşamazsınız. Çünkü biz sizi tanımıyoruz. Parti içindeki başka milletvekilleri de Unukat'ını istifaya davet ediyorlar. Lerle ilgili planları hayret edici, son derece önemli. Savcılar bugünlerde Maliye Bakanı'nın gözü kulağı işte bu fiyatlarda. Ah o gemide ben de olsaydım diye hayıflanmak istemiyorsanız buyurun okyanusa. Haber merkezimizden Meltem Acar, ben de Meltem'e çok kıskandım, Meltem'i kıskandım doğrusu. Dünyanın en büyük gemisinde okyanustaydı. Aslında ona gemi demek pek doğru değil. Haberi izleyince eminim siz de benim gibi düşüneceksiniz. Bakın ne harika bir şey. İnternet köşemiz var. Bakın hangi ünlü bankenin artık bir sitesi var. Sıra geldi kısa bir ara ve araya, kısa bir aradan sonra bültenimizi noktalayacağız. Siz yine bizden ayrılmayın efendim. Harika.